Bu sefer girdiler. Nasıl siktir be? Yine beceremedik.
Tamam, güzel base attık ya şu an. Kendine geldi Punky. Ananı sikeyim, E'ye basarken ulti açtım yanlış. Punky kendine gelemedi amına koyayım. <laughs> Ya ananı bacını sikeyim ya. E basarken ulti açtım amına koyayım kanka.
Kuleyi zorlayacaklar. Deneyelim mi buraya acaba?
Bir programda öyle denk geldi. Böyle bir şeyler anlatıyordu. Hani bu şu şu suçlardan dolayı zamanında büyükleri tarafından kaçırılıp da sonra bilmem kaç yıl sonra çıkıp gelip de Türk milliyetçisi oldu falan gibisinden.
Aleykümselam. Egemen Yunus Ertaş abi ilk defa duyuyorum valla. Lan nasıl o bana değiyor ya? Tamam Ali Blitz kesti bu arada, okey. No Sums Blitz, No Sums Victor.
Oho! Oho! Nautilus'un hook'a bak. Tamam kanka, öyle olsun. Hayat çok üzücü ya. O ne kanka amına koyayım ya. Öyle bir hook hook mu var abi? Ne anlatıyorsun ya?
Of ne ya? Dangalingo tayfa ya bunlar. Nami yine kuleyi tanklıyor random. Yardım etsene Nami'ye. Nami annene söverim bak. Bak harbiden anneni sikerim ama bak Nami. Anneni sikerim. Oğlum nereye gidiyorsun? Orospu çocuğu Nami. Amına kodumun balığı.
Bir anda dört beş litreye çıkarınca vücut habire idrara gitme isteği duymuş. Gayet normal herhalde.
Aa! Aa!
Bir Türk'ün cümle kurmasını bekle.
Bir Türkçe bir şey yazsın diye bekliyorlarmış.
Heh.
Gireceğim galiba.
Olabilir. Bariyerim var. Oha, lan o ne lan? Oğlum öyle bir şey...
Şurada.
Öyle bir şey yok bu arada. O ne kanka? Oha, böyle bir şey varmış. O ne lan? What the fuck?
W biterken flash mı attı?
Evet. Bu yeni ama.
Tam burada.
Ya hiç güzel böcek yok ki, çok korkunçlar.
W'm var da.
Aa doğru, Mantis Tuğçe. Ben zaten Mantis oynuyorum.
Aa doğru. Aa harbi ha. Gerçekten. Biz daha ne yapalım ya King Goringo?
Bir de level birde intledik ya.
O bot lane'e attığım klikler falan çok güzeldi. Hehe. Hehehe. Bitch.
Niye burada lan? Anneni, kledini, bacağını, senin o...
Ki dayanamadı. Ben dedi çok yani bayağıdır ölmüyorum dedi. Bırakın öleyim dedi Corki. Bayağıdır ölmüyorum dedi. Ya sen de bir siktir git şuradan ya.